Umduğumdan kolay oldu.
Horoz iyidir, hoştur ama serttir. Borcunu ödemezsen ödetir.
Öderiz. Dertlenme. Sağ ol.
Yok öyle kaçmak. Dökül. Ne ayak? Niye aldın makineyi? Oğlum, sen olmasan ben şimdi içerideydim. Madem katil olmamak için birbirimize destek oluyoruz, o zaman şimdi sıra bende. İzin vermem. Kimle derdim?
Kardeşimin zorla günahına giren, onu istismar eden, anamı bıçaklayan bir tane öldüreceğim. Oldu mu?
Ben de seninle geliyorum.
Dur oğlum yavaş, yavaş. Benim meselem. Hem sen daha içeriden yeni çıktın. Başını derde sokma.
Geliyorum. Nokta.
Hadi. Gökhan. Sen de dursun. Bekleme istersen. Ararım ben seni. Uzun sürebilir.
Hayır git. Sokakta olmaya alışkınım ben. Kıvrılırım şuraya.
Eyvallah.
Neredeydin?
Bedriye'ye baktım.
Hasan, Bedriye'nin yanına uğradım, yoktun. Neredeydin?
Biraz hava aldım. Tamam mı?
Annen kendine gelmiş. Hadi. Bunu da atlattık, gözümüz aydın. Sabaha kadar göstermeyecekler, duydun doktoru. Hadi gel istiyorsan şu hastane polisine gidelim, ifademizi verelim. Tamam? Uzun sürmez. Elimizi çabuk tutalım, Ali'yi kaçırırlar yoksa. Hadi gel.
Ne haber? Ne yapıyorsun?
Hasan? Niye çağırdın beni? Bir ihtiyacın mı var?
Buldular mı Ali'yi?
Yok. Herkes onu arıyor. E tabi Şerif de kayıp. Sırra kadem bastılar.
Bak Serdar, biz senden aynı avluda büyüdük. Sen benim bu zamana kadar sana bir yamuğumu gördün mü?
Tövbe. Anca kardeşliğini görmüşümdür.
Eyvallah. Senin kardeşinin yüreğini deştiler. O yüzünden benim anam ölümden döndü. Ali'yi bulmamda yardım edeceksin. Bunu senle benden başka hiç kimse bilmeyecek.